Öncelikle malzemelerimiz bir tane şişe, diyaframı yapabilmek için bir tane balon, akciğerleri yapabilmek için ayrıyeten iki balon, birkaç tane lastik, bir tane Y borusu ve bir tane de makas. Başlayalım.
Sunum.
Bildiğiniz üzere
Küçük iki tane balonumuzu alıyoruz ve koyuyoruz. Bu için bize bant lazım. Bantımızı kesmiştik.
Bantımızı açalım.
Şimdi bunu buraya bunu buraya koyalım.
Evet, şimdi arkadaşlar akciğer, akciğerlerimizi bronşlara bağladık, yani pipetlerimizi, ama pipetin içinden e, yani hava geçebilecek şekilde yaptık. Şimdi de bunu buradan
Öncelikle şunu yapıyoruz. Hı. Altı kadar geçiriyoruz yükseğe kadar. Tamam, şu kadar da önemli değil. Sonra şu balonları yerleştiriyoruz yerine. Ve
Eldiveni içeriye doğru soktuğumuzda gördüğünüz gibi balonlarımız sönüyor. Kendimize doğru, yani dışarıya doğru çektiğimizde ise balonlarımız şişiyor. Biz eldivenimizi, yani diyaframımızı içeri doğru kubbeleştirdiğimizde akciğerlerimizdeki oksijeni dışarıya bir ağzımızla veya burnumuzla karbondioksit salgısı olarak veriyoruz. Kendimize doğru çektiğimizde ise oksijen alıyoruz. Burnumuzdan veya ağzımızdan aldığımız oksijen bizim akciğerlerimize gidiyor. Evet, benim fen bilimleri projem bu kadar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.